Bugün burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Bu kadar geniş kapsamlı, farklı sektörlerin temsilcilerini bir arada görmek, e-ticaret sektörünün Türkiye ekonomisi içindeki ulaştığı pay nedeniyle bu kadar kıymetli konuların konuşulması beni çok mutlu etti. Tüm organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi.
WorldEF'in tüm etkinliklerine bugüne kadar katıldım. Her birinden çok güzel, çok kıymetli dostluklar, arkadaşlıklar edindim ve dolu dolu panellere katıldım. Gerçekten bugünkü de çok keyifli ve güzel organize edilmiş bir etkinlikti. Burada olduğum için mutluyum.
Forum gerçekten harikulade bir içerikle geçti. Özellikle Türkiye'de e-ihracatın veya cross border'ın önünü açabilecek bir yapı olarak bakabiliriz.
Bugün yine çok güzel, harika bir organizasyon oldu. Öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E-ticaret ve e-ihracat alanında tüm sektörün paydaşlarıyla bir araya geldik. Dinleme, öğrenme, sektördeki iş ortaklarımızdan tecrübe sahibi olma, bilgi edinme ve çok güzel network imkanlarına sahip olduk.
Bu sene forumumuz gerçekten çok görkemli geçti. Her sene üzerine birazcık daha koyuyor bence Ömer. Hem de WORLDEF olarak hem de biz E-Com Leaders Club olarak tam takım buradaydık. İnşallah forum hem daha gelişecek, hem daha büyüyecek, hem yurt dışına açılıyor. Bence Türkiye ticaret ekosistemi için çok faydalı oluyor.
Bizi hep beraber bir araya toplayan WorldEF'e teşekkür ederiz. Çok güzel, çok verimli bir gündü. Çok değerli insanlar bir araya geldi. Çok güzel konuşmalar oldu. Tekrarını bekliyoruz.
Bu konferans aslında e-ihracatın Türkiye'de ne kadar önemli, gelecekte bir yükseliş içerisinde olacağını hepimize gösterdi. Ben bu organizasyonu yapan başta Ömer Nart arkadaşıma ve tüm ekibine gerçekten çok teşekkür ederim.
Foruma katılmaktan çok mutluluk duyuyorum. Çünkü çok keyifli bir birliktelik oldu. Hem sektörden arkadaşlarımızla bir araya gelme şansı bulduk, hem de bu konudaki duayenlerin başarı hikayelerini dinleme şansına eriştik.
World E-Commerce Forum her zaman gibi çok aktif geçti. Oldukça iyi oturumlar ve iyi konuşmacılar vardı. Doğrusunu söylemek gerekirse networking anlamında da oldukça aktiftik. Bu sene katılımcılar hem e-ihracat anlamında hem e-ticaret anlamındaki tüm bilgilerini paylaştılar.
Sabahın ilk saatlerinden bu zamana kadar gerçekten e-ihracat anlamında çok yetkin kişilerin konuştuğu bir etkinliğe katıldığım için gerçekten mutluyum.
Bugünkü forumda e-ticaretin zaten gördüğümüz hızlı gelişimi ve Türkiye'nin de ötesinde dünyaya ve bölgeye açılımında ne gibi çalışmalar yapılabileceğine dair birçok fikri dinleme fırsatımız oldu. Kendi adıma çok faydalı bir gündü.
Etkinlikle ilgili WorldEF'ten bugün inanılmaz memnun kaldım. İçerik olarak veriye dayalı bir sunum ve content içeriğiyle ilgili oldukça memnun kaldık. 2022'ye mutlaka katılı olacağız. Teşekkür ederim.